Evet arkadaşlar, hemen video başlattım çünkü ne oldu biliyor musunuz?
Arkadaşlar
Bartu'nun evindeyken evin içine koyun Shaun'un sesleri geliyor.
şu an exe geldi.
Gelin hep beraber koyun Shaun'u evin içinde arayacağız. Bakalım koyun shaun gerçekten var mı yok mu? Hadi o zaman arkadaşlar arama serüvenimiz başlıyor. Gelin arkadaşlar. Şimdi rivayete göre arkadaşlar Bartu buradan koyun Shaun'un seslerini duymuş. Koyun shaun biliyorsunuz ki bir koyun olduğu için m m diye sesler çıkartıyor. Evdeki gizli geçitler var arkadaşlar bu evin içinde. Bu evdeki gizli geçitlerin hepsine teker teker bakacağız. Bartu şimdi bize ilk gizli geçidi göster. Nerede o gizli geçit?
Bak gelin bakın burada.
Aa, arkadaşlar burada böyle gizli geçit varmış gördüğünüz
Yok. Çok gizli bir yer.
Bakayım oraya.
gibi.
Burada hiçbir şey yok Onur abi.
Baksanıza. İçine giriliyor mu?
Evet.
Evet, içine giriliyor.
Aa, Bartu kayboldu lan. Bartu neredesin? Ha, buradasın. Aa, arkadaşlar bir de bu gizli geçidi verin ben size göstereyim.
Hiçbir şey yok Onur abi orada.
Bakın arkadaşlar görüyor musunuz? Burada böyle bir gizli geçit var. Şu aşağıya doğru daha gidiyor. Evet, kameramana şöyle vereyim. Bakalım arkadaşlar şimdi evin içinde daha koyun Shaun'u arayacağız. Aa, sesleri duyuyor musun?
Evet.
Bak üst kattan sesler geliyor arkadaşlar. M M diye sesler geliyor. Hemen üst kata çıkalım. Gel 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 gel.
Koş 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 koş.
Aa, üst kattan sesler geliyor. Burada bir yerde olması lazım koyun Shaun'un.
Onur
Dur dur gitme dur. Arkadaşlar burada bir yerde koyun shaun.
Onur.
Sesleri duyuyorsun değil mi hala?
Evet.
Bak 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 seslere bakın. Arkadaş. Koyun Shaun'un sesleri geliyor. Gel.
Onur abi gel.
Gel.
Şurada kapalı bir oda var. Ben oraya bir bakayım ya.
Aa, burada bir oda kapanmış arkadaşlar. Sanırım orada koyun shaun var.
Hiçbir şey yok Onur abi ya.
Hiçbir şey yok mu?
Hiçbir şey yok.
Emin misin? Bir de ben bakayım.
Evet eminim.
Dur bakalım.
Gel sen de bak. Burada hiçbir şey yok.
Dur bakalım. Arkadaşlar kapıyı biraz yavaş açayım şöyle. Oo! Nasıl bir şey yok? Burada işte koyun shaun.
Nasıl? Daha demin yoktu.
Görmüyor musun? Bak. Ha.
Ah gitti ya.
Arkadaşlar sessiz ol, sessiz ol, sessiz ol. Gitti. Arkadaşlar koyun shaun daha yeni buradaydı ve gitti şu anda.
Evet.
O zaman diğer yerlere bakalım. Evet arkadaşlar burada bir tane daha böyle oda var. Şimdi bu odaya girdik gördüğünüz gibi. Oo, bu odadan daha gizli yerlere de gidebiliyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şöyle dışarı çıkalım. Fatih sen de gel. Gel bakalım. Evet arkadaşlar şimdi dışarı çıkacağız ve burada gizli geçitler varmış. Buradaki gizli geçitlerde bakalım koyun shaun bir yere saklanmış ama nereye saklanmış onu bulacağız. Gelin arkadaşlar hep beraber şöyle. Evet, şöyle terliğimi giydim. Gel kameraman sen de. Evet arkadaşlar biraz yüksek sesle bağırmam gerekiyor. Buradaki gizli geçitleri bulmamız lazım.
Oraya bak şurada bir tane gizli geçit var.
Oo, burada bir tane gizli geçit var. Gel Bartu gel. Evet arkadaşlar şimdi Bartu ile buraya gireceğiz.
Bartu tişörtünü öyle yapma.
Gel. Hazır mısın Bartu?
Hadi.
Arkadaşlar gizli geçide giriyoruz. Gelin siz de bizimle beraber. Evet. Gel Bartu gel gel, bir şey yok burada gel. Korkma, koyun Shaun'dan korkma gel. Korkma. Gel gel gel. Gel koyun shaun'dan.
Aa, burada hiçbir şey yok ya.
Gel koyun Shaun'dan korkma. Oh, bakın arkadaşlar şurada bir hapishane gibi bir şey var. Görüyor musunuz? Bakın şurada hapishane gibi bir yer var. Artık dönelim o zaman, hadi gel.
Evet hadi gel. Oraya bak şurada da gizli bir tane bölge var ya.
Gel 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 dönelim. Aa, burada da mı var?
Evet gel.
Aha, koyun shaun orada bakın. Gel gel gel.
Evet.
Gel kaçtı. Arkadaşlar tam buradaydı. Bakın tam şuradaydı. Yukarıya doğru kaçtı. Göster kameraman. Şurada yukarıya doğru kaçtı arkadaşlar.
Buraya kaçtı bakın.
Hayır.
Bartu sakın hareket etme, tamam mı? Çünkü koyun shaun şu an senin yanında. Bak tam şu an yanında dans ediyor şurada, görüyor musun? Saçma sapan dans hareketleri yapıyor arkadaşlar. Şu an koyun shaun tam Bartu'nun yanında. Hareket etmemesi lazım Bartu'nun. Sakın hareket etme, tamam mı dostum? Sakın hareket etme ama bak. Şu an dans ediyor arkadaşlar. Görüyor musunuz koyun Shaun'a? Bakın dans ediyor. Şimdi ben yanına gideceğim Bartu'nun. Bak koyun shaun tam burada arkadaşlar. Görüyor musunuz? İşte koyun shaun tam yanımızda şu anda gördüğünüz gibi.
Göt sallıyor şu an size.
Evet bizi de dans ediyor. Bartu vurayım mı bir tane ona, ne diyorsun? Ağzını burnunu dağıtayım mı onu? Arkadaşlar yanımızda koyun shaun exe. Hareket etmeyelim. Biz şöyle geriye doğru gidelim arkadaşlar. Bakın tam şurada dans ediyor zaten. Şöyle şöyle gidelim. Hala burada mı kameraman?
Git git. Evet git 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 sen git git git. Git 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 git.
Gidelim mi böyle?
Git.
Şimdi onu tekme atacağım.
Git git git. Tam arkasındasınız.
Tam arkasında mıyız?
Evet.
Şuraya gidelim mi?
Size bakıyor şu an.
Bize mi bakıyor?
Evet.
Hayır hayır. Hemen kaç Bartu, koş koş buradan, koş koş.
Hayır hayır, tamam döndü. Kaç kaç.
Gel kameraman, gel gel gel, sen de gel gel. Gel dışarıda bekleme, gel. Kapıyı kapatalım gel. Ha, şöyle şöyle kapatalım. Hadi gel gidelim. Hemen gidelim. Şu kapıları da kilitleyelim. Gel koş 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 koş. Bartu koş, Bartu koş.
Koş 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 Onur abi.
Gel. Gel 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 gel.
Geldim geldim geldim.
Arkadaşlar gördünüz mü? Koyun shaun şu an tam çatı katında. Arkadaşlar gördüğünüz gibi drone'umu havaya kaldırdım. Bakın etrafımda bir sürü ev var ama bu evlerden bir tanesi koyun shaun Exe'nin yani yaşadığı ev arkadaşlar. Biliyorsunuz ki koyun shaun Exe çiftlikte yaşıyor. Evet ben de o çiftliğe geldim arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bakın şurada önümde bir ev var, görüyor musunuz? Küçük bir ev. Bence koyun shaun Exe orada yaşıyor olabilir arkadaşlar. O yüzden drone'umu şu an oraya çıkarttım. Bakın gördüğünüz gibi burada önümde bir kulübe var. Arkadaşlar bence bu koyun shaun Exe burada yaşıyor. Aa bak kafası çıkarttı oradan. Arkadaşlar bir dakika gördüm ben. Orada bir şey gördüm, bir dakika. Aa cidden koyun shaun Exe bakın. Görüyor musunuz? Şöyle kafasını çıkarttı. Gördüm arkadaşlar onu orada. Gördünüz mü? Orada kafasını çıkarttı bir anda koyun shaun Exe. Bir dakika orada yaşıyor demek ki. Doğru arkadaşlar, demek ki tespitlerim doğruymuş. Koyun shaun Exe cidden orada yaşıyormuş gördüğünüz gibi. Şimdi ne yapacağım? Hemen drone'umu oraya doğru götüreceğim arkadaşlar. Şu evin arkasındaydı bakın. Şu evin arkasındaydı arkadaşlar. Hemen kesinlikle orada tekrardan. Ama bakın burada da bir sürü evler var, görüyor musunuz? Burada da bir sürü ev var arkadaşlar. Koyun shaun Exe'nin arkadaşları da orada yaşıyor. Şimdi koyun shaun Exe o evden dışarı çıkmasını bekleyeceğim. Bence oradan dışarı çıkacak arkadaşlar. Şöyle biraz bekliyoruz. O evden her an dışarı çıktığı anda onu görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Gözümüzü dört açalım. Şu an ben onu drone kamerasıyla izliyorum. Hadi bakalım koyun shaun Exe. Oradan dışarı çıkacak mısın? Arkadaşlar şöyle biraz etrafa bakalım. Bence koyun shaun Exe bu evin arkasında olabilir. Koyun shaun Exe evin arkasında yok arkadaşlar. Yoksa evin içinde mi? Oradan dışarı çıkacak. O evden dışarı çıkacak ama nasıl, ne zaman çıkacak bilmiyorum. Bekleyeceğim arkadaşlar. Onun dışarı çıkmasını bekleyeceğim. Böyle bekliyoruz. Bakın henüz daha dışarı çıkmadı arkadaşlar. Koyun shaun Exe oradan dışarı çıkacak ama bakın gördüğünüz gibi etrafta bir sürü arkadaşlar, bir sürü ev var. Hadi koyun Shaun Exe çık şuradan dışarı. Arkadaşlar şu evin içinde yaşıyor koyun shaun exe ama dışarı çıkmıyor gördüğünüz gibi. Oradan dışarı çıkması lazım. Ah bak çıktı, dışarı çıktı, bakın koşuyor. Koşarak kaçtı. Gördünüz mü? Koşarak kaçtı arkadaşlar. Gördüm ben onu, vallahi gördüm. Buraya koşarak kaçtı arkadaşlar. Bu tarafa gitti, bu tarafa gitti. Bak bak bak, görüyor musunuz? Koşarak nasıl kaçıyor? Arkadaşlar gördünüz mü? Koşarak kaçtı koyun shaun exe. Bekle, hemen onun peşinden gideceğim ben de. Arkadaşlar şuradaki büyük evin içine girdi bence. Bakın burada kocaman büyük bir ev var. Bu evin içine girmiş olabilir gördüğünüz gibi. Çünkü burada kocaman bir evler var. Bakın bir sürü burada kocaman evler var. Bu evlerin içine girdi ama hangisinin içine girdi bilmiyorum tabii ki de. Hepsine şöyle yukarıdan bakacağım. Koyun shaun Exe'yi siz de görürseniz yorumlara yazın arkadaşlar. Bakın kocaman bir şehir burası ama bu koyun shaun exe nerede? Bekleyeceğim arkadaşlar biraz. Yine önümden bir yerden koşarak geçebilir bence. Koyun shaun exe neredesin? Koyun shaun exe. Arkadaşlar onu bekleyeceğim ben. Evet şimdi buradaki eve geldim. Bak buradaki evden dışarı çıkabilir arkadaşlar. Bence bu evin içine girmiş olabilir. Ne diyorsunuz? Bence o evin içine girdi arkadaşlar. Bakın bakın bakın, görüyor musunuz arkadaşlar, etrafta bir sürü ev var. Acaba hangi evin içine girdi ya bu koyun shaun exe? Bence var ya bu kırmızı evin de içine girmiş olabilir arkadaşlar. Önümde kırmızı ev var. Gördüğünüz gibi o evin içine de girmiş olabilir. Aa, bence bu evin de içine girmiş olabilir arkadaşlar. Şöyle biraz bekleyeceğim. Koyun shaun Exe'nin buradan çıkmasını bekleyeceğim. Buradan her an şöyle çıkabilir arkadaşlar. Koyun shaun hadi çık dışarı. Aa bak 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 çıktı. Gördünüz mü arkadaşlar? Oradan geçti. Gördüm onu, gördüm onu, gördüm onu. Gördüm, oradan geçti. Koyun shaun exe gördüm seni, gördüm. Evet arkadaşlar şu evin içine girdi. Bu evin içindeydi. Sonra hemen bu eve koşarak geçti. Bak bak buranın arkasından koşarak geçti arkadaşlar. Tam buranın arkasındaydı ve buranın içine girdi. Kesin buranın içinde. Şimdi bekleyeceğim arkadaşlar. Oradan dışarı çıkmasını bekleyeceğim. Koşarak buraya geçti. Var ya benden kaçamazsın koyun shaun exe. Benden kaçamazsın. Seni yakalayacağım bir kere. Arkadaşlar drone kaydı bittikten sonra da ne yapacağım biliyor musunuz? Onun yanına gideceğim. Arabamla gideceğim. Bakın buranın içinde arkadaşlar koyun shaun exe ama çıkmıyor. Hadi çık şuradan dışarı. Şuradan dışarı çık koyun shaun exe. Niye çıkmıyorsun dışarı? Çıksana. Arkadaşlar şuranın içinde ama çıkmıyor oradan. Oradan çıkmasını bekleyeceğim. Eğer oradan çıkarsa. Aa bak çıktı. Çıktı arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Çıktı çıktı çıktı. Koşarak gidiyor. Bak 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 bak. Koşarak gitti. Gördünüz mü? Koşarak gitti. Yakalayacağım lan seni. Kaçma gel buraya. Kaçma gel buraya. Yakalayacağım seni koyun shaun exe. Kaçamazsın benden. Arkadaşlar bu tarafa doğru koştu. Bu tarafa doğru koştu. Koş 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 koş. Bu tarafa doğru koştu. Kaçamazsın benden koyun shaun. Arkadaşlar bizden kaçıyor gördüğünüz gibi. Bizden kaçmaya çalışıyor. Ama ben de onu durmadan yakalıyorum gördüğünüz gibi. Benden asla kaçamazsın koyun shaun. Aa arkadaşlar burada bir yol var. Şu evlerden birine girdi. Ama hangi eve girdi? Bakacağız. Evet arkadaşlar drone'umu gördüğünüz gibi en aşağıya indirdim. Ve şu an gördüğünüz gibi drone'um en aşağıda. Buradaki evlerin içine teker teker bakacağız. Koyun shaun exe buradan gelebilir. Bakın önümde kocaman bir ev var. Arkadaşlar buradan da çıkabilir koyun shaun exe. Her an önümüze çıkabilir. Siz şu anda ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Gözünüzü dört açıyorsunuz. Arkadaşlar burayı çok dikkatli izleyin. Çünkü koyun shaun exe her an karşımıza çıkabilir. Çünkü şu an kameramı en aşağıya indirdim. En aşağıda şu an kameram. Her an karşımıza çıkabilir. Gözünüzü dört açın arkadaşlar. Bakın ben şu anda izliyorum. Her an çıkabilir. Koyun shaun, koyun shaun neredesin? Arkadaşlar hemen üzerimize koşabilir. Dikkatli olun, tamam mı? Gözünüzü dört açın arkadaşlar. Her an koyun shaun exe gelebilir. Neredesin? Koş! Aa, aa, aa! Kameraya saldırdı lan. Lan kamerama saldırdı.
Kamerama saldırdı. Kameram gitti. Olamaz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi koyun shaun Exe'yi drone yakaladım. Şimdi ormana gideceğim ve onu ormanda arayacağım.
Onur.
Evet dış ses.
Koyun Shaun Exe'nin attığı konuma geldik fakat buralarda hiçbir şey yok ya.
Ya yok, ben de anlamadım dış ses.
Buralar neresi?
Koyun shaun Exe bana konum attı.
Allah Allah.
Dedi ki burada seni bekliyorum. Gerçek hayatta gel, gel yanıma dedi. Ben geldim, burada kimse yok.
Sen doğru konuma geldiğine emin misin ya? Buralarda hiçbir şey yok ya.
Evet ya. Evet baksana, hatta arabamla geldi. Bak arabam da orada, görüyor musun?
Aa şöyle.
Ya hani burada koyun shaun Exe Aa dış ses, bekle bekle bak önümüzden koyunlar geçiyor. Görüyor musun koyunları?
Aa koyunlar.
Allah! Arkadaşlar görüyor musunuz? Önümüzden şu anda koyunlar geçiyor. Koyunları görüyorsun değil mi dış ses?
Evet çok güzel koyunlar. Hepsi otlanmaya gidiyor.
Evet evet. Aa dış ses, burada koyun varsa o zaman koyun shaun Exe de burada.
Aa evet, içlerinden biri olabilir mi?
Evet ya. Evet ya dış ses. Bunu bana niye söylemiyorsun?
Ya bence bunların içinden biri ya. Ben bilmiyordum.
Evet evet. Evet evet. Gel şimdi o zaman şu koyun shaun Exe'yi arayalım ama gördüğün gibi önümüzde kocaman bir yol var. E biz ne tarafa gideceğiz dış ses?
Bence koyunların gittiği doğru.
Ya dış ses hadi yukarı doğru gitmemiz gerekiyor. Koyun shaun Exe de burada.
Tamam gidelim.
Koş koş hadi koş. Arkadaşlar koyun shaun gördüğünüz gibi daha yeni koyunları gördük. Şimdi büyük ihtimal koyun shaun Exe de burada. Şöyle gel bir gidelim. Aa bir dakika. Dış ses, şuradaki ağacın arkasında birini görüyor musun sen de?
Aa evet, gözleri kırmızı.
Aa evet. Arkadaşlar şu anda koyun shaun Exe'yi gerçek hayatta bulduk. Şimdi size göstereceğim. Hemen gel ağacın arkasına saklanalım dış ses.
Evet hızlıca gidelim.
Dış ses baksana, koyun shaun orada, görüyorsun değil mi sen de?
Sanki ormanda biri var. Bir ses duydum.
Evet burada.
Aa arkadaşlar koyun Shaun'u görüyorsunuz değil mi? Gözleri kıpkırmızı ve hareketler ediyor, görüyor musun böyle? Dans mans ediyor, görüyorsun değil mi dış ses?
Evet bu nasıl dans?
Evet evet. Aa dur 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 bir dakika, bir şeyler diyor.
Kesin bu ormana Onur geldi. Şimdi Onur'u bir güzel yiyeyim de görsün bakalım gününü.
Oha gördün mü dış ses? Bu ormanda eğer birini görürsem öldürürüm dedi. Hemen kaçmamız lazım oğlum bizim bu ormandan, ne yapacağız?
Bence kaçmayalım ve koyun Shaun'la birlikte konuşmaya devam edelim.
Emin misin?
Evet eminim.
Aa dur dur bir şeyler daha diyor baksana.
Onur neredesin? Seni gördüğüm yerde yiyeceğim. Kaçamazsın benden.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda koyun Shaun'un çiftliğine geldik. Bakın gördüğünüz gibi etrafta bir sürü hayvan var arkadaşlar. Ve burada gördüğünüz gibi koyunlar var. Koyunları görüyor musunuz? Bu koyunlardan bir tanesi koyun shaun Exe arkadaşlar. Ama hangi koyun koyun shaun Exe, onu bulmamız gerekiyor. Bakın burası koyun Shaun'un çiftliği arkadaşlar. Evet bakın arkadaşlar burada daha bir sürü koyun var. Ve buraya girilmez tabelası var arkadaşlar. Eğer buraya girersek başımıza çok kötü şeyler olabilir. Bakın burada bir sürü yerde koyunlar yatıyor. Me, me. Evet arkadaşlar bakın bu koyun uyuyor. Bakın bu koyun Shaun'a benziyor arkadaşlar. Sanırım bu koyun shaun olabilir. Bakın görüyor. Şimdi içeri gireceğim arkadaşlar. Bakın burada da simsiyah bir koyun var. Me, me. Gördünüz mü arkadaşlar? O bize koyun Shaun'u anımsatıyor. Bakın bu koyun Shaun'a çok benziyor arkadaşlar. Simsiyah bir koyun ya. Baksanız arkadaşlar. Burada yatıyor sadece bakın.
Aa, bu da koyun Shaun'a benziyor. Hey! Arkadaşlar çiftliği görüyor musunuz? Kocaman bir çiftlik. Arkadaşlar şurada bir ev var bakın. Koyun shaun Exe çıktı o evin arkasından. Demek ki koyun shaun Exe o evin arkasında yaşıyor. Bakın kafasını çıkardı orada, gördünüz mü? Evet arkadaşlar bakın şu anda çiftliğin içine girdim. Bakın burada bir sürü inekler var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Mö, bir sürü inekler var arkadaşlar. İşte burası koyun shaun Exe'nin çiftliği. Hem koyunlar var, atlar var, eşekler var ve inekler var arkadaşlar. Bakın burada da bir sürü inekler var. Mö, mö. Evet arkadaşlar inekler bu tarzda sesler çıkartır. Bakın burada böyle bir inek var. İnek bize baksana inek. Arkadaşlar inek bize bakmıyor gördüğünüz gibi. Burada da simsiyah bir inek var. Beyaz inekler var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve buraya sakın girilmez tabelaları var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bakın bu inek uyuyor arkadaşlar şu anda. Mö. Evet arkadaşlar bu inek de uyuyor. Mö. Gördüğünüz gibi inekler burada arkadaşlar. Bakın bir sürü inek var. Burada topu topu toplasanız belki 100 tane inek var. Arkadaşlar bakın burada simsiyah bir inek. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir sürü inekler var ve bu ineklerin yanına her an koyun shaun Exe gelebilir arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bakın şu an her an önümüzden koyun shaun Exe de geçebilir. Çünkü burası bir çiftlik arkadaşlar. Biraz bekleyelim, bence koyun shaun gelebilir arkadaşlar. İneklerin yanına ne diyorsunuz? Bence ineklerin yanına koyun shaun. Aa, koyun shaun! Bakın önümden koşup geçti arkadaşlar. Koyun Shaun'u gördünüz mü? Önümden koşup geçti. Bakın elimle gösterdim. Tam oradan kaçıp gitti. Ha, koyun shaun burada arkadaşlar. Şu anda ineklerin yanına gelmiş. Hey koyun shaun, nereye kayboldun? Gel buraya, kaçma. Arkadaşlar şu tarafa doğru gitti. Bakın bu inek kafasını dışarı çıkarttı. Evet bu inek kafasını dışarı çıkartıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bakın burada da bir inek var. Koyun shaun hemen buraya doğru kaçtı arkadaşlar. Onu yakalamamız gerekiyor. Koyun shaun kaçma, buraya gel. Arkadaşlar koyun Shaun'u hemen yakalamamız gerekiyor. Bu kadar ineğin arasında ne yapıyor koyun shaun ya? Bakın arkadaşlar bir sürü inek var. Belki burada 100 tane inek var. Evet arkadaşlar şu anda gördüğünüz bir çiftliğin arka tarafına geldim. Bakın burası çiftliğin arka tarafı arkadaşlar. Koyun Shaun'u bir de dışarıda arayacağım. Koyun shaun bence dışarıda da olabilir arkadaşlar. Şöyle bir koşayım. <sighs> Evet koyun shaun burada olabilir. Koyun shaun burada mısın? Koyun shaun sesimi duyuyor musun? Arkadaşlar burası gördüğünüz bir çiftlik evi. Bu çiftliğin hemen arkasında olabilir. Her an karşımıza koyun shaun çıkabilir. Koyun shaun burada mısın? Arkadaşlar koyun shaun her an buradan çıkabilir. Biraz bekleyelim koyun shaun. Oh, koyun shaun! Oh, olamaz o! Aa, koyun shaun!